Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Hep herkes hakkında hayır mülahazası içinde bulunmalı. İnsanların cehenneme gitmesini arzu etmemeli. Allah'ın gazabına uğrayarak Hz. Nuh kavmi gibi, Ad gibi, Semud gibi, Sodom, Godum, Gomorra gibi, Eyke ve Medyen gibi, Medyen halkı gibi helak olmaları, mahvolmaları, dünya ukbalarını kaybetmeleri dileğinde bulunmamalı. Evvela Cenab-ı Hakk'ın o engin rahmetine havale ederek kalplerinin yumuşamalarını istemeli, zulümden vazgeçmelerini istemeli, Hazreti Erhamur Rahim'ine sığınmalı. Ondan sonra da yok muradı Sübhan'ın bu değilse Allah'ın aleyke bihim demeli, havale etmeli ve yolumuza devam etmeliyiz. Bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var. Hadis diye rivayet edilir. Münebbahat kitabının başında Ebu Zer'e hitaben bildiğiniz Ya Ebu Zer ceddidi sefinete fe innel bahre amikun. Ey Ebu Zer, sefineni yenile, gözden geçir. Arıza ve kusuru var mı? Böyle engin denizlere açılabilecek gibi mi sefinen? Ruh haletin itibariyle buna müsait misin? Kıvamın itibariyle buna müsait misin? İmmün sistemin itibariyle buna müsait misin? Bu işi sonuna kadar götürmeye mevzuunda buna müsait misin? O manada ceddidi sefinete, ceddidu imaneküm bila ilahe illallah mektubatta Hazreti onun üzerinde duruyor ya. Ceddidu imaneküm bila ilahe illallah. Kur'an ya eyyühellezine amenu aminu ve iman edenler. İman ediniz, yani imanınızı yenileyin her gün. Her gün yenileyin. Bu manada maddi manevi ceddidi sefinete ister nazari yanı, ister ameli yanı itibariyle bir kere daha sağlam mısınız, değil misiniz? Su alıyor mu, almıyor mu? Batar mı, batmaz mı bu? Uzun yollar bununla alınır mı, alınmaz mı? Bir kere daha kendinizi gözden geçirin. Hazreti Ömer'e nispet edilen mübarek sözle hasibu enfuseküm kable en tuhasebu. Hesaba çekilmeden evvel kendinizi hesaba çekin. Kendinizi her gün bir kere daha sorgulayın. Durmamız gerekli olan yerde duruyor muyuz?
Allah'ın durmamızı istediği yerde duruyor muyuz? Murad-ı Sübhaniye uygun bir yerde miyiz? Ceddidi sefinete fe innel bahre amikun. Derya çok derin. Ve huziz zâde kâmilen fe inne sefere ba'idun. Azığınızı tas tamam alın. Zira çok uzun bir sefere çıkacaksınız. Kabirden, berzahtan, mahşerden, sırattan, Hazreti Pir'in başka bir mülahaza ile ifade ettiği ifade esprisine bağlı olarak cennete gideceksiniz. Ta oraya kadar upuzun bir yol. İşte o çok ciddi bir azık ister. İmanda sağlamlık ister. İslamiyet'te rasanet ister, sarsılmama ister. İhsanda şuur ister. Amelde ihlas ister. Hedefte rıza ister ve iştiyak likaullah ister. Böyle bir azıkla bu uzun yola çıkacaksınız. O azıkla yürüyeceksiniz. Göreceksiniz kabirde karşınıza Allah gecinden versin size uzun zaman antiparantez hizmet etme imkanı bahşeylesin. Hayatta kaldığınız sürece Cenab-ı Hak Beni İsrail'in peygamberlerine veya onların mukarrebinine ihsan ettiği ölçüde hizmet etme imkanı bahşeylesin. Ve huziz zâde kâmilen fe inne sefere ba'idun ve haffifil himle fe innel akabete keudun. Elden geldiğince sırtınıza aldığınız yükü de çok fazla dünyaya ait şeylerin altına girmeyiniz. Füzuli'nin ifadesiyle dünya ve mafihayı bilen arif değil, arif oldur bilmeye dünya ve mafihanedir. Veya Hazreti Pir ifadesiyle şu üç şeyden dolayı dünyayı kesben değil kalben terk etmek lazımdır. O yükün altına girmemek lazım. Yarınım, öbür günüm, daha öbür günüm, evladım, torunlarım, torunlarımın torunu, saltanatım, debdebem, ihtişamım, müşarım bilbenan olmam, alkışlanmam, takdir edilmem. Bu mevzuda elden geldiğince yükünü hafif tutmaya bak. Dünyanın altını çok fazla girme. فَاِنَّ الْعَقَبَةَ كَعُودٌ. Zira o yokuş çok sarp, aşılır gibi değil. Ve ahlisil amele. Amelinde de ihlaslı ol. فَاِنَّ النَّاقِدَ بَصِيرٌ. Nakit Allah Celle Celaluhu her şeyinizi bir yönüyle ölçen, değerlendiren, takdir eden, nakdeden Allah Celle Celaluhu her şeyinize basirdir, her şeyinizi görüyor.
Evet, amelinizde ihlas olmalı. Bir zerre ihlaslı amel batmanlarla halis olmayana müreccahtır. Evet, son sözü Hazreti Bayezid kendisine Cenab-ı Hakk'ın öyle hitap ettiğini herhalde ilham, ihtar, üstadın tabiriyle ihtar. Ya Bayezid, niyeten Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu kazanmak ise şayet, Rabbinin hazinesi ibadetlerle doludur. Eğer onu istiyorsan kendini küçük gör ve amelinde ihlaslı ol. İşin başına döndü. Aciz fakra döndü. Aciz fakr. Aciz. Acize maciz olan istemem diyor. Eğer muradın Cenab-ı Hakk'ı hoşnut etmek ise şayet, bu ibadetü taatla, Allah'ın hazineleri ibadetlerle doludur. Demek ki çok ibadet yapmalı ama fakat ibadette ihlas yörüngeli olmalı. Rıza yörüngeli yürümeli. İştiyak likaullah'a müteveccüh olmalı. Gözler hep güneşli olmalı. Güneşler güneşinde olmalı. Yüz güneşe müteveccüh olmalı. Gölge arkaya alınmalı. Sırt güneşe dönülmemeli, gölgeye takılmamalı. Cenab-ı Hak öyle yürümeye muvaffak eylesin. Böyle yürüdünüz, Allah böyle yürüttü. Bundan sonra da böyle yürümeye muvaffak eylesin.